Muhabir, Melonland ülkesinde bir zombi saldırısı başladı, hemen önleminizi alın. Nasıl olabilir ya? HMN silahlarımızı kuşanalım çabuk hemen. Bence de doğru söylüyorsun, hemen getiriyorum. Tamam, hemen getir. Dur, ilk önce şu bizimkileri haber verelim. Ve hey uyanın. İlla ben sizi uyandıracağım ya yeter. Ve son olarak şu melonu da uyandırayım. Yani uyandırıyorsun, ne oldu? Ve zombi savaşı çıkmış, hadi hazırlan. Pumpkin, aa öyle mi, tamam sen silahları getir. Tamam hadi hazırlanın. Ve Melon hadi zombi savaşı çıktı, hazırlanın. Melon ciddi misin, tamam hazırlanıyorum. Tamam ben de şu silahları getireyim. Melon, haberlerde duyduysanız muhabir nasıl konuşuyordu? Muhabir mi kaldı ki muhabire zombi saldırdı. Melon, tahmin etmiştim, neyse hadi silahları getir. Getirmiyorsan ben getireyim, bekle. Zombi, gel buraya. Kameraman, aa, aa olamaz. Zombi, ısırdım bile ha ha. Kameramanı ısırdı zombi. Silahları getirsene, zaman yok zaman. Aa tamam dalmışım, dur getiriyorum. La hadi. Tamam bekle. Aha getirdim.
Sen keskin nişancısın. Tamamdır. Tamam, herkes hazırlandıysa başlıyoruz. Tabi 90'ımı unutmadım. Bir iyi etmişsin. Melon, sana zahmet şu ayağımı iyileştirsene. Tabii. Melon, la silaha değil bana. Bu, pardon. Melon, neyse ben silahsız da savaşırım. Tamamdır. Arkadaşlar hadi çıkıyoruz. Ve hadi bravo herkese. Ve helal. Melon, helal. Ve haydi vatanımıza milletimize fedalan. Alın alın lan. Ne vurdum ben? HBRJANKOMEOTAONA'yı. Merhabalar. Dur yaklaşma, sen kimsin? HBRJANKOMEOTAONA'yı. Ben FBI ajanların komutanıyım. He tamam, o zaman arkaya geç. KAK, tamamdır. Sen kimsin? KAK, ben FBI ajanların komutanıyım. Tamam, o zaman geç arkaya.
Melon geliyorum bekle. Geldim. Melon, hoş geldin. Hoş bulduk. Ve çok fazlalar. Bir sorun yok. Zombiler, gelin buraya. Hepiniz gelin lan hepiniz. Zombi, aa gel lan buraya. Zombi, ha ha gel buraya. H A Y R R R H A Y R. Gel lan be uraya P P R N N intikamını ale A C A M L N L A N N. Gel buraya. Hayır hayır seni iyileştireceğim. Gel buraya. Ayağım. Artık benim elimdesin ha ha. Yardım edin. Ve dışarıdaki seslerde ne? Melon git bak bakayım. Tamamdır dur bekle bakıp gelim. Ne yaptınız? Lan sana ne oldu diyeceğim de neden kumkine silah tutuyorsun? Lan zombiye dönüştü. Ne? Dur hemen sokayım şunu. Ve şükürler olsun kurtuldum be.
Alın bunu alın. Zombi, öldürün onları askerler. Zombi, emredersiniz komutanım. Zombi, gel lan buraya. Al bunu. Helal. Gel sığınaka gidelim. Tamamdır, herkese haber veriyorum. Arkadaşlar hadi sığınaka gidiyoruz. Tamamdır. Melon, tamamdır. FAK, arkadaşlar ben kendi sığınakıma gidiyorum, hadi bay bay. Herkes, görüşürüz. Geldik sonunda. Dur şu TV açayım. Olamaz, bozukmuş her neyse. Melon, sanki dışarıdan bir ses geliyor. Zombiler, aç lan kapıyı. Melon, dışarıdan ses geliyor. Radar alarm verdi, dışarıda biri var. Melon, zombiler var.
Gülem bir anda açıldı. Ne Zaferis. Melon Zaferis. Melon işte bu. Herkes L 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 M. Melon bunu kutlayalım. Zaten kutlayacağız. Hadi fotoğraf çekileceğiz, poz verin.